Peki ya size desem ki kan şekerinizi kontrol etmek sadece ilaçlarla değil, aynı zamanda en yakın marketten alacağınız sıradan yiyeceklerle de mümkün? Evet, yanlış duymadınız. Bugün tip 2 diyabeti konuşacağız ve kan şekerinizi dengede tutmanıza yardımcı olacak kişisel top 10 besin listenizi oluşturacağız. Ve bu sıradan sıkıcı bir liste değil. Bu yiyeceklerin aslında nasıl işlediğini göstereceğim ve birlikte birkaç çok popüler efsaneyi çürüteceğiz. Bizimle kalın, hem ilginç hem de lezzetli olacak. Öncelikle tip 2 diyabetin ne olduğunu çok hızlı ve basit bir şekilde anlayalım. Şöyle hayal edin. Hücrelerinizin bir kapısı var ve insülin ise enerji için şekeri içeri almak üzere bu kapıyı açan bir anahtar. Tip 2 diyabette bu anahtar kilide tam oturmamaya başlar. Şeker kanda kalır ve seviyesi yükselir. Bu yüzden yediklerimiz kendimizi nasıl hissettiğimizi doğrudan etkiler. Bu tıpkı vücudunuzun motoruna doğru yakıtı koymak gibi. Yardımcı ürünler listemizin başında belki de en önemlisi olan ilk grup yer alıyor. Yeşil yapraklı sebzeler. Evet, bildiğimiz ıspanak, kıvırcık lahana, kale, keskin tadıyla roka veya alışkın olduğumuz marul yaprakları. Kulağa biraz sıkıcı gelebilir ama hemen karar vermeyin. Bu arkadaşlar tabağınızın gerçek süper kahramanları, şimdi size nedenini anlatacağım. Ana sırları neredeyse hiç sindirilebilir karbonhidrat içermemeleridir. Bu da kan şekeriniz üzerinde neredeyse hiçbir etkisi olmadığı anlamına gelir. Büyük bir kase salata yiyebilirsiniz ve glukometreniz bunu fark bile etmez. Ama bu işin sadece yarısı. Onlardaki en değerli şey lif. Şöyle düşünün. Lif, midenizdeki akıllı bir sünger gibidir. Salatayı başka yiyeceklerle, örneğin tam tahıllı bir ekmek dilimiyle birlikte yediğinizde bu sünger ekmekten gelen şekerin emilimini yavaşlatır. Sonuç olarak şeker kanınıza ani bir sıçrama yerine yavaş ve kademeli bir şekilde girer. İşte tam da bu istikrarlı değerler için ihtiyacımız olan şey. Şu efsaneyi hemen çürütelim. Sağlıklı beslenme lezzetsiz salata yemek anlamına gelmez. Yeşil yapraklı sebzeler inanılmaz derecede çok yönlüdür. Sabah omletinize bir avuç ıspanak atın. Hazır yemeğinize lezzet katmak için roka ekleyin. Fırında hafif kale, kıvırcık lahana cipsleri yapın. Bu hem basit, hem hızlı, hem de şeker kontrolüne bakış açınızı kökten değiştirecek. Bahçeden sonraki durağımız deniz. Sıradaki yardımcımız soğuk suların derinliklerinden gelen yağlı balıklar, somon, uskumru, ringa balığı. Damak zevkinize ve bütçenize en uygun olanı seçin. Peki bu balıkların süper gücü ne mi? Omega 3 yağ asitleri. Bu öyle pahalı takviye kutularının üzerinde yazan sıradan bir moda terimi de değil.
Aksine iltihaplanmaya karşı en güçlü silahınız. Biliyorsunuz, tip 2 diyabet sıklıkla vücutta kronik ve gizli bir iltihaplanma durumuyla beraber görülür. Bu gizli iltihaplanma farkında bile olmadan damarlarınıza zarar verir ve hücrelerin insüline doğru şekilde yanıt vermesini engeller. İşte tam da bu noktada omega 3 devreye giriyor. Bu iltihaplanmayı adeta söndürerek vücudunuzu içeriden koruyor. Ama dahası var, bu faydalı yağlar hücrelerin insülin hassasiyetini doğrudan artırıyor. Anahtar ve kilit örneğimizi hatırlıyor musunuz? Omega 3 sanki o kilidi yağlayarak anahtarın çok daha rahat dönmesini sağlıyor. Bunun sonucunda şeker hücrelere daha etkin bir şekilde giriyor ve kandaki seviyesi düşüyor. Bu yüzden haftada birkaç kez ızgara somon fileto veya fırında uskumru yemek sadece lezzetli bir akşam yemeği değil, vücudunuz için adeta bir terapi niteliğinde. Şimdi birçok kişinin yağlı olduğu düşüncesiyle haksız yere uzak durduğu, hatta göz ardı ettiği bir üründen bahsedelim. Oysa bu büyük bir yanılgı. Karşınızda avokado. Bu kremamsı, yemyeşil meyve faydalı yağlar açısından tam bir şampiyon. Ve burada çok önemli bir noktayı kavramak gerekiyor. Yağ var, yağ var. Bahsettiğimiz cipslerde ya da fast food ürünlerinde bulduğumuz türden bir yağ değil kesinlikle. Bunlar kalbinizin ve damarlarınızın gerçek dostu olan tekli doymamış yağlar. Ayrıca diyabet kontrolünde de kilit bir rol oynuyorlar. Peki nasıl oluyor bu? Avokadonun asıl marifeti inanılmaz derecede doyurucu olması. Bu faydalı yağlar avokadoda bolca bulunan liflerle birleştiğinde açlık hissini uzun süre bastırıyor. Düşünün, kahvaltıda reçelli bir tost yerine yarım avokadolu bir tost yerseniz öğle yemeğine kadar tok hissedeceksiniz. Peki bu ne anlama geliyor? Demek oluyor ki bir saat sonra canınız kurabiye veya şekerli bir atıştırmalık istemeyecek. Daha az zararlı atıştırmalık demek. Daha dengeli kan şekeri demek. İşte bu kadar basit. Kısacası avokado, iştahınızı kontrol altında tutmak ve bunun sonucunda kan şekerinizi kolayca ve lezzetli bir şekilde yönetmek için gizli silahınız. Şimdi sıra geldi faydalı atıştırmalıklar için ideal bir adaya. Kuru yemişler ve tohumlar. Badem, ceviz, chia veya keten tohumu gibi bu küçük ama oldukça etkili gıdalar kan şekerindeki ani yükselişlere karşı en büyük kurtarıcınız olabilir. Sırları lif, protein ve sağlıklı yağların eşsiz kombinasyonunda gizli. Bu üçlü etki aynı anda birçok yönden fayda sağlar. Bildiğimiz gibi lif şekerin emilimini yavaşlatırken protein ve sağlıklı yağlar uzun süreli tokluk hissi verir. Bu da aşırı yemeği ve tatlı krizlerini engellemeye yardımcı olur. Ancak burada unutulmaması gereken çok önemli bir nokta var. Porsiyon kontrolü. Kuru yemişler oldukça kalorilidir. Faydalı diye bir paket bademi bitirmek kilo alımına yol açabilecek büyük bir hata olur.
İdeal miktarınız günde küçük bir avuç, yani yaklaşık 20-30 gramdır. Bu, kalitenin miktardan çok daha önemli olduğu durumlardan biridir. Bu porsiyon ana öğünler arasındaki sağlıksız atıştırmalıklardan kurtarıcınız olacak. Hem formunuza hem de kan şekeri seviyenize zarar vermeden enerji seviyenizi dengede tutmanıza yardımcı olacaktır. Peki ya canınız tatlı çektiğinde ne yapmalı? Tatlılardan tamamen vazgeçmek mi? Kesinlikle hayır. Doğanın bu konuda bize sunduğu mükemmel bir çözüm var. Orman meyveleri. Çilek, ahududu ve yaban mersini gibi meyveler tatlılar dünyasındaki en iyi ve en güvenli dostlarınızdır. En büyük avantajları tatlı olmalarına rağmen nispeten az şeker içermeleri. Fakat aynı zamanda lif ve çok güçlü antioksidanlarla dolu olmalarıdır. İşte tam da bu noktada glisemik indeks, kısaca GI kavramı imdadımıza yetişiyor. Bu gösterge bir gıdanın kan şekerini ne kadar hızlı yükselttiğini gösterir. Orman meyvelerinde bu indeks oldukça düşüktür. Bu da demek oluyor ki tatlılıklarını çok yavaş ve istikrarlı bir şekilde verirler. Diyabet hastaları için tehlikeli olan ani glikoz yükselişlerine neden olmazlar. Özellikle yaban mersini başta olmak üzere bu meyvelerin zengin olduğu antioksidanlar yüksek şekerden kaynaklanan hücre hasarını önlemeye yardımcı olur ve vücuttaki genel iltihaplanmayı azaltır. Dolayısıyla bir avuç taze orman meyvesiyle doğal yoğurt sadece lezzetli değil, aynı zamanda gerçekten şifa dolu bir tatlı seçeneğidir. Sıradaki kahramanımız mütevazı ama bitkisel dünyadan gelen inanılmaz güçlü bir ürün baklagiller. Her türlü fasulye, mercimek, nohut, bezelye gibi baklagiller. Bitkisel protein ve bizim için özellikle önemli olan çözünür lif içeriği açısından gerçek birer şampiyondur. Eğer sizi saatlerce tok tutacak ve kan şekerinizi sıkı kontrol altında tutmaya yardımcı olacak bir ürün arıyorsanız, baklagiller en iyi tercihiniz olacaktır. Peki bu nasıl işliyor? Çözünür lif mideye ulaştığında suyu emer ve jel kıvamında bir maddeye dönüşür. Bu jel sindirim sürecini yavaşlatır ve bunun sonucunda şeker emilimini de geciktirir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Glikozun yoluna adeta küçük bir trafik sıkışıklığı yaratıyorsunuz. Şeker kana bir anda hücum etmek yerine yavaş ve dengeli bir şekilde yayılır. Bu sayede kan şekerindeki ani yükselişleri engellersiniz. Yüksek protein içeriği ise uzun süreli tokluk hissi sağlar. Öğle yemeğinde bir kase mercimek çorbası veya ara öğün olarak nohut humusu tüketmek, beslenmenizi daha doyurucu ve kan şekeri seviyeleriniz için daha güvenli hale getirmenin basit ama çok etkili bir yoludur.
Kahvaltı hakkında konuşalım. Zira sabah yediğimiz ilk öğün tüm günümüzün gidişatını belirler. İşte bu noktada karşımıza mükemmel bir aday çıkıyor. Yunan yoğurdu. Ama durun, hemen market rafındaki herhangi bir yoğurda koşmayın. Burada her şeyi değiştiren çok önemli bir koşul var. Tercihiniz kesinlikle şeker ve meyve katkısı olmayan doğal Yunan yoğurdu olmalı. Peki normal yoğurttan temel farkı ne? Yunan yoğurdu hazırlanırken peynir altı suyunun bir kısmı süzülür. Bu sayede içeriğinde çok daha fazla protein kalır ve buna bağlı olarak süt şekeri laktoz da dahil olmak üzere karbonhidrat miktarı azalır. Protein bildiğiniz gibi açlıkla mücadelede en büyük dostumuzdur. Yunan yoğurtlu bir kahvaltı hazır yulaf lapasından çok daha iyi ve uzun süre tok tutar. Bu sayede öğle yemeğine kadar gereksiz ara öğünlerden kaçınılmış olur. Önceki kahramanlarımızdan bir avuç çilek veya kuru yemişi gönül rahatlığıyla yoğurdunuza ekleyebilir. Böylece hem ideal, hem dengeli, hem de kan şekeriniz için güvenli bir kahvaltıya sahip olabilirsiniz. Şimdi de turpgiller familyasından sebzelere bir göz atalım. Kulağa biraz bilimsel gelebilir ama aslında hepimizin yakından tanıdığı brokoli ve karnabahardan bahsediyoruz. Bu sebzeler sadece lif ve vitamin kaynağı değildir. Sülforafan adında eşsiz bir bileşik içerirler. İşte bu bileşik onları vücudunuzun hücresel düzeyde gerçek savunucuları haline getirir. Araştırmalar gösteriyor ki sülforafan oldukça güçlü iltihap önleyici ve antioksidan etkiye sahip. Diyabette yüksek kan şekeri damar duvarlarımıza sürekli saldırarak zarar verir. Bu durum zamanla kalp, böbrek ve görme ile ilgili ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Sülforafan, oksidatif stresi ve iltihabı azaltarak bu damarları korumaya yardımcı olur. Daha basit bir ifadeyle brokoli ve karnabahar kalp ve damar sisteminiz için adeta bir iç güvenlik ekibi gibi işlev görür. Onları beslenmenize dahil etmek son derece basit. Buharda pişirebilir, zeytinyağı ile fırında pişirebilir veya sağlıklı bir Yunan yoğurtlu sosa batırarak çiğ olarak bile tüketebilirsiniz. Peki tüm bu harika salata ve sebzeleri ne ile tatlandıracağız? Elbette mayonezle değil. Bizim tercihimiz sıvı altın, yani ünlü Akdeniz diyetinin kalbi. Sızma zeytinyağından bahsediyorum. Buradaki anahtar kelimeler ise sızma veya etiketteki extra virgin ifadesi. Peki neden bu kadar önemli? Bu tür zeytinyağı zeytinlerin ısı veya kimyasal işlem görmeden basit bir mekanik presleme yoluyla üretilir. Bu sayede içindeki faydalı bileşenlerin, özellikle de polifenollerin maksimum düzeyde korunması sağlanır. Polifenoller güçlü antioksidanlardır ve diyabetteki ana düşmanlardan biri olan oksidatif stresle savaşırlar. Dahası zeytinyağı faydalı tekli doymamış yağlar açısından da zengindir. Bu yağlar sadece kalp sağlığı için değil, aynı zamanda insülin duyarlılığını artırmaya da yardımcı olur.
Hatta bu yağlar beraber yenen diğer gıdalardaki karbonhidratların emilimini yavaşlatır. Özetle salatanızı zeytinyağı ile tatlandırarak sadece lezzet katmış olmazsınız. Onu kan şekerinizi kontrol altında tutmaya ve damarlarınızı korumaya yardımcı olan gerçek bir ilaca dönüştürürsünüz. Ve geldik 10. ve son ürünümüze. Herkesin mutfağında mutlaka bulunan o hoş kokulu baharat. Evet, bildiğimiz tarçın, tatlılara, kahvelere lezzet kattığını düşündüğümüz bu mütevazı baharat aslında kan şekerini dengelemede şaşırtıcı özelliklere sahip. Bir sihirli değnek olmasa da kan şekeri yönetiminde oldukça güçlü bir destekçi. Peki nasıl işliyor? Bilim insanları tarçındaki belirli bileşiklerin insülinin etkisini taklit edebildiğini keşfetti. Bu bileşikler hücrelerin kandan glikozu daha etkili bir şekilde almasına yardımcı oluyor, böylece genel kan şekeri seviyesini düşürüyor. Bunun yanı sıra tarçın yemek sonrası midenin boşalma hızını yavaşlatıyor. Bu da yiyeceklerdeki karbonhidratların kana daha yavaş ve dengeli bir şekilde karışmasını sağlıyor, ani kan şekeri yükselişlerini engelliyor. Bu faydalardan yararlanmak için günde sadece yarım çay kaşığı tarçın eklemek yeterli. Sabah yoğurdunuza, yulafınıza veya hatta kahvenize önemli olan kaliteli tarçın seçmek. Örneğin Seylan tarçını düzenli tüketim için daha faydalı ve güvenli kabul ediliyor. İşte her şeyi değiştiren o önemli dönüm noktası. Peki tüm bu gıdaların ortak noktası ne? Fark ettiniz mi? Mesele sadece beslenmenize balık veya ıspanak eklemek değil. Sır onların birleşiminde ve neyin yerine geçtiklerinde yatıyor. Avokado yediğinizde salamlı bir sandviç yememiş oluyorsunuz. Meyveleri tercih ettiğinizde bir tatlıdan vazgeçmiş oluyorsunuz. Bu bir kısıtlama diyeti değil, akıllı değişimlerin diyeti. Sebzelerden gelen lif, balıktan gelen sağlıklı yağlar ve yoğurttan gelen protein bir araya gelerek ani kan şekeri yükselmelerine karşı güçlü bir kalkan oluşturur. Onlar bir ekip gibi çalışarak vücudunuzun daha iyi işlev görmesine yardımcı olurlar. Ve en önemli sır da bu, sadece faydalı olanı eklemek değil, zararlı olanı onunla değiştirmek. Özetle tip 2 diyabeti yönetmek katı bir ceza değil, aksine vücudunuzu daha iyi tanıma ve beslenme düzeninizi sadece faydalı değil, aynı zamanda gerçekten lezzetli hale getirme fırsatıdır. Bugün bahsettiğimiz 10 ürün bu yolda sizin güvenilir müttefiklerinizdir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve sağlıklı yaşam yönetiminde basit yollarla ilgili yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Peki kan şekerinizi dengede tutmak için size özellikle hangi gıdalar yardımcı oluyor? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, birlikte en faydalı topluluğu oluşturalım ve birbirimize destek olalım.